Ne buyuruyor? Ve men her kim yettaki, sakınırsa kimden Allah'tan, yani haramlarından uzak durursa, şüphelilerden bile hele sakınırsa o vera oluyor. Vera, şüphelilerden de sakınmak. Takva, haramlardan sakınmak. Vera sahibi, vera sahibi, aynen. Vera, şüphelilerden de sakınmak. Tabii o üstün bir mertebe tabii yani. Herkesin yapacağı işte. Hele ki biz büyük günahlardan, haramlardan sakınsak zaten iflah oluruz biz. Biz kurtarırız. Yani biz çünkü büyük bir evliyalık falan iddiasında değiliz. Değil mi? Şeyh değiliz. Efendim, kendimize makam iddia eden kutup değiliz, gavs değiliz, şu değiliz, bu değiliz. Mesela. Ama yine de Allah'ın velilerinden, dostlarından olmak için gayret ediyoruz. Burada haramlardan sakınmak insanın veli olmasına yeter. Farzlar yerine getiriliyorsa. Zaten farzlar yerine getirilmiyorsa adam takva sahibi olabilir mi? Niye olamaz? Şimdi burayı doğru anlayalım. Takva ne demek dedikse haramlardan sakınmak. Peki. Kebair günahlar serisine devam ediyoruz güya da. İşte olaylar çıkıyor devamlı. Gazze şimdi oldu birkaç aydır Gazze'nin şimdi 3 aylar gelecek falan. Ama ana derslerimiz eşcinsellikle ilgili konuya gelmiştik. Oradan devam edeceğiz. O da 9 sohbet falan oldu. Birçok ayetler sokundu falan. Kebair günahlar, büyük günahlar 70'ten de fazla. Yani 70 ile 700 arası ama 700 çok yani. Ama 7 var. İştenibü seb'al mubikat. Ocakları batıran 7 günahtan sakının. Onun başında şirk, imansızlık geliyor. Zaten onu günah olarak saymasan da tüm günahların en başında geliyor ama ondan sonra 6 tane sayıyor işte. Adam öldürmek, namuslu kadınlara, erkeklere iftira yapmak, büyü yapmak, harpten kaçmak, işte askerlikten kaçmak, Müslümanları harpte yalnız bırakmak gibi günahları sayıyor. Değil mi? Ondan sonra 7. 70 kesim var. Yani 70 kesim var. Büyük günahlar. Bunların hepsinden ben sakınıyorum. İçki içmiyorum, kumar oynamıyorum, zina yapmıyorum, eşcinsellik yapmıyorum, hulul yapmıyorum, kamu malına zarar vermiyorum, işte gıybet yapmıyorum, iftira yapmıyorum, dedikodu yapmıyorum, say, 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 say. Bütün haramlardan sakınıyorsun. Bu adama takva sahibi denir mi, denmez mi?
Şimdi bizim milletin anladığı manadaysa denmez. Çünkü neden? Bizim millet haramlardan sakınırsa namaz kılmasa da onu takva zannedecek. Halbuki farzların terki de nedir? Haramdır. Orayı millet anlamıyor. Mesela en büyük farz 5 vakit namaz. 5 vakit namazı terk eden ne yapmış oldu? En büyük günahı işlemiş oldu. Zaten zinadan daha büyük günah. İçki içmekten daha büyük günah. Eşcinsellikten daha büyük günah namaz kılmamak. Ekberul kebair. Ba'de şirki billah terkus salah. Allah ortak koşmak yani kafir olmaktan onu sayma zaten, o gavurluk. Ondan sonra efendim ondan sonra en büyük günah, büyük kebair günahların en büyüğü nedir? Namazı terk etmek. Onun için Ramazan günü oruç tutmayan ne yapmış oluyor? Mazereti yoksa, hasta değilse, seferde değilse, oruç tutmayan en büyük haramlardan birini işlemiş oluyor. Hac farz olmuş adama gitmemiş. Sağlığı, sıhhati, yol emniyeti var. İmkanı var. En büyük günahlardan biri olmuş. Zekat farz adama nisabını, hesabını doğru yapmıyor ve ödemiyor. Borçlu bırakmış zekat senelerdir. Zekattan açığı var. Parası var, vermiyor. Bu zaten nedir? Zinadan daha büyük bir günahtır. İslam'ın 5 şartından biri o zekat. Anladınız mı şimdi? Demek ki haramlardan sakınma şartı öyle bir meseledir ki farzların, vaciplerin terki de nedir? Haramdır. Dolayısıyla bir insan bütün bizim bildiğimiz manada günahlardan, haramlardan sakınsa ama namaz terk etse veya oruç tutmasa veya farz oldu hacca gitmese veya zekat her sene var, zekatını tam vermese, eksik verse veya hiç vermese, bu adam takva sahibi olabilir mi? Bütün haramlardan sakınsa, küçük günahlardan bile sakınsa, mekruhlardan bile sakınsa takva sahibi olamaz. Farzı terk ettiği için zaten en büyük haram işledi. Nasıl takva olacak? Buraları iyi anlamak lazım. İşte onun için bazı kafasızlar ne diyorlar? Ya onlar 5 vakit camiye gidiyor. Senede 2 kere ömreye gidiyorlar. Bilmem ne bilmem ne hacılar, hocalar ama ben de gıybet yapmıyorum, dedikodu yapmıyorum, kamu malı yemiyorum, haramlardan kaçıyorum, kalbim temiz. Ondan sonra ben ondan eftalim diyor. Halbuki olamaz. Al birini vur birine. Onun için takva, farzları mutlaka yerine getireceksin başta. Her farzın terki bir haram. Allah farz etti, sen yapmıyorsun. Ne demek yani? Haram iş yapıyorsun işte. Namazsızlık haramdır. Zekat vermemek haramdır. Bir de öyle tersten git. Zekat farzsa zekat vermemek haram oluyor. Bunu güzel anladığınızı düşünüyorum.